Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Mehmet İdris T V kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte e, daha önceden çektiğimiz Gate nokta io borsasının eğitim serisinin güncel halini yeniden e, çekeceğim. İlk videolarım biraz e, karmaşık olduğu için arkadaşlar yeniden çekme e, gereksinimi duydum açıkçası e, ve daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. Zaten sekiz aydır üzerine baya bir e, güncelleme geldi. Borsanın şurada görebiliyorsunuz bir önceki videolarımızı. E, oynatma listesinde arkadaşlar Gate nokta io eğitim serisi şeklinde olacak. Oradan takip edebilirsiniz. E, yeni başlayan arkadaşlarımız için e, çok yararlı video serisi olacağını düşünüyorum. E, fazla uzatma arkadaşlar. Hemen gelin Gate nokta io borsasına geçelim. E, burada normal bir şekilde üyelik işlemlerinizi oluşturuyorsunuz. Kullanıcı adınızı vesaire e, ayarlayın arkadaşlar. Burası zaten basit. Burayı bu şekilde girdikten sonra sonraki diyorsunuz. Fon şifresi arkadaşlar, buna çok dikkat edin. Bir önceden bayağı bir sıkıntı çeken kişiler oldu. Fon şifresi arkadaşlar, siz buraya para yatırıp çekerken sizlere sorulan şifre oluyor. Yani kesinlikle olması gereken bir şifre ve en az altı karakter olması lazım. Ben bu kısımları blurlayacağım arkadaşlar çünkü rakamları gösteriyor sistem. Ee, siz kendi şifrenizi oluşturun ve lütfen bunları unutmayın. Hatta bir yerlere kaydedin sağlam olsun diye. Buradan üyelik oluştur diyorum. Şu hızlı bir şekilde geçelim. Gate nokta io borsasında arkadaşlar bildiğiniz üzere Gem e, projeleri çok fazla oluyor ve çok yüksek marjlarda kayıt sağlayabiliyoruz. O yüzden lütfen buraya kesinlikle üye olun ve borsa gayet sağlam, uzun zamandır kullanıyorum. Üyelik linkini vesaire hepsini aşağıya koyacağım. Ee, oradan hepsine ulaşabiliyorsunuz. Tamamdır. Şu an hesabımız oluşturuldu ve bana bir mail geldi. Ben hemen o maile gidiyorum arkadaşlar. Şuradan mailinize geliyorsunuz. Üyeliğinizi arkadaşlar buradan linke tıklayarak otomatikman aktifleştirmiş oluyorsunuz. Talebiniz doğrulandı. Kapat diyorum. Buradan ise hesabıma şimdi giriş yapacağım. Oturum aç diyorum. Az önce oluşturduğum bilgiler ile şuraya hızlı bir şekilde geçelim. Ee, Scan web sitelerine dikkat edin arkadaşlar. Burası onların resmi sitelerinin adresi oluyor. Ben e, resmi sitelerinin Telegram grubudur, osudur, busudur hepsini açıklamalar kısmına koymaya çalışacağım. Bu borsayı ilk çeken kişilerden biriyim arkadaşlar. Yetkili kişileriyle de e, iletişimim var açıkçası.
O yüzden e, lütfen iletişime geçerken kimseye fon şifresidir yahut ne bileyim para transferi için herhangi bir ücret talebidir. Bunları kesinlikle görmezden geliyorsunuz. Bunlar yüzde yüz dolandırıcı. O yüzden lütfen bu tür kişilerden uzak durun. E, üyelik işlemimizi tamamladık. Şimdi şu kısımda arkadaşlar bakın şurası e, sizin kullanıcı adınız oluyor. Burası sizin U I D yani U I D şeklinde geçiyor. E, şunu vermenizde bir sıkıntı yok. Zaten bende de görünüyor. O yüzden hiç e, önemli değil. Şuradan K Y C I D doğrulama var arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Siz güvenlik işlemlerinizi artırmanız için arkadaşlar iki faktörlü kimlik doğrulama işlemini kesinlikle yapmanız lazım. Ben bütün borsalarımda kullanıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz. Zaten basit. iOS yahut Android herhangi bir telefonunuza kullanabilirsiniz. Google Store'a ya da Apple Store'a gidin. Google Authenticator yazın arkadaşlar. Hatta gelin şuradan sizlere de gösterimini sağlayayım. Authenticator. Tamam mı? Şunu yazıyorsunuz Google Play'e. Şu uygulamayı indiriyorsunuz. Ardından orada bir artı işareti çıkıyor. Hemen sağ alt kısmında şuradan buraya tıklayın. Beni uygulamanın Q R kod kısmını açacak. Bakın şuradan indirebiliyorsunuz. Uygulamayı indirin. Ardından şu Q R kodunu taratın arkadaşlar. Ve zaten otomatikman kod sizin telefonunuza gelecek. Ardından siz alım satım yaparken, giriş yaparken size bu kodu soracak. Uygulama bu şekilde hesabınızı çalmak isteyen kişilere karşı ekstra bir önlem e, almış olacaksınız. Buradan o işlemi kesinlikle yapın. Bunu Google Authenticator'a ekledikten sonra şuraya geliyorsunuz kanalıma. Şu Google Authenticator uygulamasındaki tüm hesapları iki dakikada kurtarma adlı bir videom var. Bunu kesinlikle izleyin. Google Authenticator sadece borsalar için değil arkadaşlar. Google, Facebook ve daha pek çok hesabınız için kullanabiliyorsunuz. Pek çok borsa bunu destekliyor. Hatta bütün borsalar bu uygulamayı destekliyor. O yüzden e, şunu da izleyin lütfen kurduktan hemen sonra e, deyip şuraya gelip devam edelim şuradan. Bu uygulamayı kurdunuz varsayıyorum. Sıkıntı yok. Ardından sonra şuraya gelip şu T O T P buradaki size verilen kod oluyor. Onu buraya giriyorsunuz altı basamaklı. Hemen ardından fon şifresi belirlediğimiz altı rakam olan fon şifresini buraya giriyorsunuz. Ardından şuraya giriyorsunuz. Ardından da e, şu kısımda arkadaşlar etkinleştir var. Buradan da uygulamayı e, etkinleştiriyorsunuz. Umarım basit anlatabilmişimdir. Takıldığınız yerler için lütfen bana e, Twitter'dır, Telegram'dır yahut yorumlar kısmından e, yazın. Herkese geri dönmeye çalışacağım. Buradan bu uygulamayı eklediğinizi varsayıyorum. Hemen ardından S M S kurulumu var. Yani siz buraya telefon numaranızı da ekleyebiliyorsunuz. Hemen şuraya gelin bak şu sağ kısımdan S M S kurulumu diyorum. Burada kendi adınızı ve soyadınızı girin. Zaten kimlik doğrulaması yapacağınız için. Ee, buradan ülke artı doksan, başka bir ülkedeyseniz bunu değiştirebilirsiniz. Ben şu an e, A B D'deyim. Bakalım A B D çıkıyor mu?
E, nevermind. A B D'nin artı bir oluyor. Ya, çıktı. Okey. E, burada telefon numaranızı yazıyorsunuz. Hemen ardından fon şifresi altı haneli, ardından e-postanıza bir kod gelecek. Şuradan kodu gönder diyorsunuz. Hemen ardından da telefon numaranızı kod geliyor. Telefon numaranıza gelen kodu da buraya giriyorsunuz. Ardından S M S'i kur diyorsunuz ve sizin telefon numaranız da otomatikman buraya eklenmiş oluyor. Ee, bu şekilde siz şimdiye kadar hesabınızı kurdunuz. Hemen ardından Google Authenticator uygulamasını, ardından e, telefon numaranızı e, vesaire güvenlik önlemlerini eklediniz. Bu şekilde sizin hesabınız arkadaşlar bayağı bir güvenli oluyor. Eğer olur da birisi sizin şifrenizi tahmin ederse bile buradaki kodlara erişmeden hiçbir şekilde işlem yapamazlar. Ee, buradan kimlik ve güvenliğe gidelim. Buradan kimlik ve güvenliğe geldim. Ee, buradan kimliğinizi doğruluyorsunuz. Yani K Y C arkadaşlar, bu da çok basit. Ee, şuradan şimdi doğrula diyorsunuz. Hatta beraber yapalım. Hızlı bir şekilde gösterimi sağlayayım. Buradan ülkeyi seçin. Adınızı soyadınızı yazın. Tekrardan adınızı soyadınızı yazın. Burada hangi kartla işlemi atıyorum? National I D arkadaşlar. Bu yeni çıkan e, kimlik kartları oluyor. Bu pasaportunuz, bu da zaten ehliyetiniz oluyor. Buradan kimliğinizi seçerek arkadaşlar buraya T C kimlik numaranızı giriyorsunuz. Hemen ardından şuraya önlü arkalı fotoğrafını yüklüyorsunuz. Ardından arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Şu kısımda bir selfie çekeceksiniz. Bir elinizde kimlik kartınız, diğer elinizde ise arkadaşlar G T U I D'niz diyor. Yani siz buraya G T U I D yazacaksınız bir kağıdın üzerine. Hemen ardından da U I D dediği şey de arkadaşlar şurada size az önce göstermiştim. Bakın şurada U I D yazan yer yok mu? doksan iki kırk bir dokuz yüz elli altı. Şunu da kağıda yazıyorsunuz. Şu şekilde aynen görseldeki şekilde fotoğrafınızı çekiyorsunuz. Ardından burada onayla ve gönder diyorsunuz. Fazla uzun sürmemesi lazım. Ben en son otuz dakika mı bir saatte mi ne onaylanmıştı. Borsa bazen yoğun olabiliyor. Bugüne kadar uzayabiliyor. Bazı arkadaşlarımıza bu soruna e, denk gelmiştim. E, bu şekilde kimliğinizi doğrulayabiliyorsunuz. E, buradan bu şekilde üye oldunuz, kimliğinizi doğruladınız, güvenlik faktörlerini vesaire eklediniz. Hemen gelin şuradan tekrar geri dönelim. Şu an K Y C'miz tamam. E, güvenlik önlemlerimiz tamam. Gelin şuradan e, ekstra olayları da sizlere anlatayım. Şimdi arkadaşlar burada oturum açmada diyor sizlere e-posta kodu sorulsun mu? Şunu açın. Şimdi sizin e-postanıza bir kod gelecek. Hemen gelelim şuradan e-postamıza. Geldi. Şuradaki kodu kopyalıyorum. Ardından onayla diyorum. Şimdi siz giriş yaparken size yüzde yüz e-posta kodu soruyor. İki faktörlü kimlik doğrulama dediğim gibi Google Authenticator uygulaması oluyor. Kesinlikle onu kurun arkadaşlar. E-posta kurulumu demiş. Nerelerde sorulsun diye soruluyor. Para çekip yatırırken, güvenlik ayarları değiştirirken yahut oturum açarken şeklinde bunların üçünü de aktif tutabilirsiniz. Ee, hemen ardından What is a safety device? Şuna bir bakalım.
Tamam. Bunu kurmanıza gerek yok arkadaşlar. Google Authenticator ardından e, S M S ve mail yeterli olacaktır. E, bununla da Flash Bellek'te hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Ancak buna girmenizi pek önermem. E, boşuna kendinizi yormayın arkadaşlar. Bende de açıkçası yok. O yüzden onu geçiyorum şimdilik. Hemen ardından burada şifreniz var. Zaten değiştirebiliyorsunuz burada. Ardından fon şifresi dediğim gibi altı haneli şifreniz. Onun dışında e, burada oltalama önleme kodu var. Bu oltalama önleme kodu ise arkadaşlar e, sizin hemen şuradan ayarlar kısmına tıklayalım. Ekstra bir güvenlik önlemi olarak düşünebilirsiniz. Burada kendiniz oluşturuyorsunuz bu önleme kodunu. Hemen ardından da buradan fon şifrenizi girip tamam diyorsunuz ve bundan sonraki e, hesap ayarlarında bunu da ekstradan eklemiş oluyorsunuz. Hemen geri gelelim. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Onu da tekrardan eklemek istiyorum. Tamamdır. Güvenlik kısmı komple bu şekilde üye oldunuz. Kimliğinizi doğruladınız. Tüm güvenlik önlemlerini aktifleştirdiniz. Artık bu borsada arkadaşlar işlem yapabilirsiniz. Ee, buraya kadar açıklamak istedim. Şimdilik bakalım videomuz kaç dakika olmuş. on iki dakika kadar bir süre olmuş. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Ee, burada bırakalım şimdilik. Güvenlik işlemleri hakkında hepsiyle ilgili bilgi verdik. Bir sonraki videomda spot kısmından nasıl alım satım yapabilirsiniz ve daha pek çok konu hakkında bilgi vereceğim. Buraya kadar takıldığınız yerler olursa lütfen yorumlar kısmından bana yazmayı unutmayın. Twitter, Telegram hepsinden anlık olarak geri dönüş yapmaya çalışıyorum herkese. Arkadaşlar bakın buradan da Twitter ve e, Telegram grubuna ulaşabilirsiniz bu borsanın. E, şuradan bakın Twitter diyorsunuz. Pardon, Telegram. Şu an yetmiş sekiz binlik bir üyeleri var. Telegram'da ben buraya girdiğimde bin beş yüz falan da arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Ben de olması lazım. Ben eğer çıkmadıysam bunu. Aynen Gate nokta io Türkiye. E, kırk bin. O muhtemelen arkadaşlar uluslararası olan borsaydı. Siz Gate nokta io Türkiye gelerek arkadaşlar burada adminler sürekli yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ve lütfen işlem yaparken bakın şuraya geliyorsunuz. Burada belirli birkaç admin var. Şuradaki kısma gelin. Sabit mesajlarda arkadaşlar şuradaki belgeyi okuyun. Bu belgede nasıl işlem yapacağınızı vesaire hepsini açıklıyorlar. Burada ise grubun moderatörleri var arkadaşlar. Bakın üç adet moderatör var şu an. Bu moderatörlerin adını taklit edip hemen ardından ne bileyim şu profil resmini takip eden bir sürü scam var web sayfada arkadaşlar. Bunlar sizin hesabınızı, paranızı çalmaya çalışan dolandırıcılar. O yüzden asla ama asla hiçbirine itibar etmeyin. Ee, bu kişiler sizlere asla ama asla özelden ilk olarak yazmazlar. Bakın şurada zaten kendisi de görünüyor. Slotius buranın en eskilerinden biri. Buradan iletişime geçerken e, şuradan sabit mesajdan direkt seçebilirsiniz arkadaşlar. İsmini tıklayıp e, daha da fazla aktaracağım bir şey yok. Bizim Telegram grubumuzda bulunuyor. Onu da açıklamalar kısmına koyacağım. Hemen gelin şöyle devam edelim. Tamamdır, hesabımızı kurduk. Daha fazla aktaracağım bir şey yok. Ee, bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.